GÜLÇELERDEN ses yok. İmbikten düşer gibi aklımdan süzülüyor. Hasretinden bu gönlüm kıvrılıp büzülüyor. Dilime vurur figan, can her gün süzülüyor. Ne ses var gülçelerden, ne de kokularından. Yüreğim evde birikir, yüzüme vurur ahım. Umutlarım tükenmiş, hani zülfü siyahım. Saçlarını okşayıp sevmek miydi günahım? Ne ses var gülçelerden, ne de kokularından. Dert yükünün altında akıllarına gelmem. Yüreğim kan ağlarken tebessüm edip gülmem. Ayrılık acısını çekerim de ben ölmem. Ne ses var gülçelerden, ne de kokularından. Evladın hasretiyle göz yaşlarını döksün. Yolunu gözlemekten dert bellerini büksün. İstemem ey Allah'ım onlar da acı çeksin. Ne ses var gülçelerden, ne de kokularından. Ne ses var gülçelerden, ne de kokularından.